Getireyim. Karga çalıya konmasın.
Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali Samsun'da başladı.
Ülkemizin kültür ve sanat alanında en büyük organizasyonu olan Türkiye Kültür Yolu Festivallerinin en önemli duraklarından birisi olan Samsun'da, Anadolu'nun en bereketli havzasında, milli mücadelenin, milli meşalenin yakıldığı Samsun'da sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum.
21-29 Haziran tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan festivalin açılışı Atatürk Kültür Merkezi'nde yapıldı.
Her yar ne var içinde? Padişahın üç oğlu var, üç ayrı yola çıkar. Saraya gelmişler. Sultana.
Festival kapsamında Samsun'da 40 farklı noktada 426 etkinlik gerçekleşecek.
Uluslararası bir kültür sanat markası olan Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin rotasında bulunmaktan da büyük bir heyecan, gurur ve onur duyduğumuzu da özellikle huzurlarınızda ifade etmek istiyorum.
Tiyatrodan opera ve bale gösterilerine, söyleşilerden atölyelere, çocuk etkinliklerinden dijital sanatlara kadar yüzlerce etkinlik sanatseverlerle buluşacak.
Festival kapsamında farklı şehirlerden de Samsun'a yoğun bir ilgi olacağını düşünmekteyiz. Bu amaçla farklı şehirlerden gelip Samsun'umuzu ziyaret edecek misafirlerimizin şehrin kültürünü, tarihini ve turistik değerlerini daha yakından tanımaları için planlamalar yapıldı.
Festivalin açılışında konuşan Samsun Valisi Orhan Tavlı, Samsun'u turizm şehri haline getirerek tüm dünyaya tanıtıp turist sayısını arttırmayı hedeflediklerini belirtti.
Geçmişten izler taşıyan çok sayıda tarihi ve kültürel mirasının yanında doğal güzellikleriyle de adeta bir açık hava müzesi olan Karadeniz'in incisi Samsun'umuz sadece ülkemize değil, dünya kültür turizmine de büyük katkılar sunmakta, devlet ve özel sektör yatırımlarıyla güçlü bir turizm markası olma hedefi yolunda da emin adımlarla ilerlemektedir.
Açılış törenine katılan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan festival hakkında bilgiler verdi.
Bakanlık olarak bir yandan Samsun'un ihtiyaçlarını karşılamak adına birçok önemli çalışmayı hayata geçirirken diğer yandan da Samsun'un hem ulusal hem de uluslararası tanıtımı için özel çalışmalar yaptık. Şehirlerin somut ve somut olmayan miraslarını herkesle buluşturmayı, şehirlerimizi marka şehirler haline getirmeyi hedeflediğimiz bir kültür turizm atılımıdır Türkiye Kültür Yolu Festivalleri. Amacımız sahip olduğumuz özgün ve geleneksel kültürel değerlerimizi uluslararası kültür sanat formlarıyla harmanlamak ve bunları şehirlerimizin tarihi ve doğal dokusu içinde halkımızla buluşturmaktır. Doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle, sanatıyla, turizmiyle, ekonomisiyle ve elbette gastronomisiyle önde gelen şehirlerimizden biri olan Samsun, bu yıl 9 gün boyunca festivalimize ev sahipliği yapacak. Samsun'da 39 farklı noktada 426 etkinlik gerçekleştirilecek. Bugün başlayıp 29 Haziran'a kadar sürecek konserler, sergiler, söyleşiler, sahne performansları ve her yaşa uygun etkinlikler Samsunlu hemşerilerimizle buluşacak.